Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X'e gelen update'leri inceleyeceğiz. Update'leri diyorum çünkü üç haftadır oyuna girmiyorum. Yani toplamda üç tane update'in şeylerini inceleyeceğiz bugün. Tabii ki önceki update'leri hızlıca geçeceğim büyük ihtimal çünkü siz de biliyorsunuzdur. O zaman hızlıca iki hafta önce gelen sonbahar eventini hatırlatayım size. Belki bazılarınız biliyordur, bilmeyenler için yine anlatacağım ama bilenler lütfen videoyu bir otuz saniye, bir dakika falan ileri çeksin ki bunlar da sıkılmasın. iki hafta önceki update'te bir sonbahar update'iydi ve böyle bir bina gelmişti. Bu binaya girdiğimiz zaman güzel bir mekan atıyordu bize ve bu bölgede de bir tane petimiz vardı. Bunlar gemiyle açılıyordu ve bu update ile artık server'a boost basma özelliği geldi. Bunu birazdan göstereceğim oyun içinde. Bir de yine ufak ufak eventler falan gelmiş. Böyle arada bir başlayan eventlerimiz var. Kapıyı şu an gösteremeyeceğim çünkü kapı zaten kalktı. O yüzden size şimdi sadece o server'a basılan boost'u gösterebileceğim. The Void alanına geldiğimiz zaman solda gördüğünüz gibi bayağı garip kurban kocaman bir makinemiz var. Buraya geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi artık yirmi tane birden boost kullanarak tüm server'a bir boost basabiliyoruz. Mesela bakın birisi mesela şu an triple damage boost'u basmış. Ve beş dakikası kalmış. O benimki de bitmiş bu arada. Ama işte bundaki sorun şu. yirmi tane basıyorsunuz ve size bir tane gibi geliyor. Ama şöyle bir güzel tarafı da var. Eğer çok fazla boostunuz varsa hem kendinize boost basıyorsunuz hem buradan boost basıyorsunuz. Çok daha fazla artık çıkartma şansınız oluyor. Güzel petleri vesaire. O yandan güzel yani. Ama tabii çok da fazla boostunuz olması lazım. Yoksa bir işe yaramıyor. Ondan sonraki update ile oyuna şans blokları eklendi. Gördüğünüz gibi böyle pıtır pıtır her yerde şans blokları çıkıyordu. Hala çıkıyor zaten, göstereceğim bunları. Bunlarla da belli bir şans ile şans egg'leri çıkıyordu. Bunlardan da işte huge petler vesaire çıkabiliyorlardı. Ondan sonra abi trading tarafına bayağı bir update geldi. Gördüğünüz gibi böyle raflar eklendi. Burada işte standa koyup petlerinizi daha rahat bir şekilde satabiliyorsunuz. Sonra böyle bir alan gelmiş. Biraz daha özel bir bölgeymiş sanırsam burası. Tam bilmiyorum burayı. Petleri otomatik olarak enchantlayabiliyorsunuz. İşte seçiyorsunuz. Ben bu enchant'ı istiyorum diyorsunuz. Ve direkt yapmaya başlıyor. Bunları zaten göstereceğim. Gösterebildiklerimi oyun içinde göstermeye çalışacağım yine. Ve diğerleri yine ufak ufak update'ler. Şimdi abi en iyisi en başa bir dönelim. Bir önceki update varken, yani daha bu update gelmeden önce çok fazla şans bloğu çıkıyordu. Artık çok fazla çıkmıyor. Çok daha seyrek çıkıyorlar ama yine de gördüğünüz gibi etrafta da bulunuyorlar. Bunların yine farklı farklı levelleri var. İlk leveli sarı olan, ondan sonra mavi olanlar var. Biraz daha büyükler. Ondan sonra pembe, en son sanırsam siyah bir tane vardı kocaman olan. Yani bunları bulabilir miyim bilmiyorum çünkü gerçekten çok az var ama şöyle bir güzel tarafı var abi. Bunların en iyi tarafı çok fazla boost çıkıyor. Eğer boostunuz yoksa çok iyi olacaktır bu sizin için. Hemen şöyle mesela bir sürü kıralım abi. Bakalım bir şeyler çıkacak mı bize. Ya egg falan çıkıyor ama dediğim gibi bunlar eğer oyunun ilerleyen tarafındaysanız hiçbir işinize yaramaz sizin, öyle diyeyim. Bayağı da bir elmas çıkıyor ama yani. <laughs> Benim için çok bir şey değişmiyor büyük ihtimal. on bir milyar elmasım var çünkü. Bu şans blokları da böyleydi. Dediğim gibi buradan şansınıza göre şans iki çıkıyor. Ondan da huge pet çıkabiliyor. Enchantlar ile ilgili bir değişiklik vardı. Hemen onu da bir deneyelim. Görünüş olarak çok fazla bir şey değişmedi modellerinde. Aynısı ama içerik olarak bayağı bir değişiklik var. Gördüğünüz gibi abi buradan mesela bir tane petimi hemen seçeyim. Ben dedim ki mesela ee, hangi petim olsun? Şu garip kurbağa petime ne basmak istiyorum abi? Ben tek coin beş basmak istiyorum. Buna tıklıyorum ve direkt bu basmaya başlıyor.
Çıktığı zaman da sizi söylüyor. Bu duruyor yani direkt. Söylemesi tabii ki gerek yok ama. Bir de şöyle bir değişiklik varmış. Veya eskiden de olabilir, tam bilmiyorum ama hardcore petlerine enchant basmak istediğiniz zaman beş yüz bin elmas istiyormuş sizden. Bunu daha yeni gördüm ben açıkçası. Yani buradan da istediğiniz gibi artık çok rahat bir şekilde enchant basabilirsiniz yani. Bu update bayağı bir iyi olmuş. Şimdi o zaman asıl update'imize gelelim. Aslında önceki update ile Trading Plaza'ya bayağı bir değişiklik geldi ama onu en son göstereceğim. Çünkü bu update'te de birazcık değişiklik var burada. Şimdi abi yeni gelen update ile asıl tema anime ile alakalı bir şey. Oyuna anime petleri vesaire eklendi. Hatta şöyle bir mağazayı açalım. Gördüğünüz gibi Exclusive Anime Egg ve burada gördüğünüz gibi toplam altı tane efektli efektli gerçekten çok güzel görünen petler var. Bunlardan yine ya üç tane ya da dört bir tane açacağız. Tam olarak ben de bilmiyorum hangisi açacağız ama bundan da açacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi başka bir değişiklik yok. Aynen bir pet gelmiş. Ondan sonra buradan Robux alınan elmaslar birazcık arttırılmış. Biliyorsunuz çok azdı bunlar artık ama yani değiştirmişler bunun da sonunda. Ondan sonra oyuna garip bir sistem eklediler. Eğer oyuna update geldikten sonra beş dakika içinde oyuna girerseniz size Hype Gift adında bir şey verecek. Ve bu giftlerden de böyle göz gibi dört farklı şey çıkabiliyor. Böyle gözlüklü gözlüklü karakterler çıkıyor. Ve bu tamamen abi update'ten update'e gelecek size. Yani yani çok fazla bir değişiklik yok maalesef. <laughs> Bir haftada bir, bir tane açabileceğiniz bir hediye bedava. O kadar. Ondan sonra oyuna yeni başlayacaklar için çok güzel bir haber var. Artık oyunda katlayıcılar var. Şöyle gördüğünüz gibi etrafta abi üzerinden böyle para simgesi çıkan paraları kırdığın zaman belli bir katla size para veriyor. Mesela az öncekinin üstünde üç x yazıyordu. Yani bana sanki üç tane bundan kırmış kadar para verdi. Mesela bunun üstünde de yine üç x yazıyormuş. Hemen mesela birazcık bunlardan arayalım bakalım kaç x bulabileceğiz. iki x'ten ta yüz x'e kadar bunlar çıkabiliyor. Yani bir tane şey kırıyorsunuz mesela yüz kat tane kırmış gibi sayıyor size. O yüzden gerçekten oyuna baştan başlasınız bayağı bir güzel. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Eğer bu videoya güzel bir ilgi gelirse Pet Simulator X'e baştan sıfır bir hesapla başlayıp bitirmeye çalışabiliriz. Ben daha bu hesabımla bile bitirmemiştim ama dediğim gibi eğer isterseniz sıfırdan başlayıp hardcore şeyine kadar belki de bitirebiliriz. Neden olmasın? Size kalmış ama. Mesela bak hemen şuradakini kıralım abi. Kaç x'miş? on x'miş mesela bak. on tane kırmış gibi saydı beni. Elmaslarda da var. Mesela beş kat elmas bu. Şuradaki beş kat yine. Buradaki yine beş kat. on kat abi. beş kat. Baksana abi bir sürü beş kat, on kat yani. Diğerlerini kırmaya bile gerek yok gerçekten. Sadece bunları kırsanız bile bayağı bir kasabiliyorsunuz. on kat. Bir sürü on kat, beş kat var ama on kattan üstünü göremedim sanırsam daha. üç kat. beş, beş, üç, üç, <laughs> beş. Yok abi en fazla on görebildik ama yüze kadar çıkıyormuş. Tabii ki bayağı bir düşük şansla büyük ihtimalle. Bayağı bir denedim ve yirmi beş kat çıktı abi. Güzel. yirmi beş tane kırmış kadar saydı. Vay la. <laughs> Güzel güzel. Ve bundan sonraki update'lerin hepsi de Trading Plaza ile alakalı. O zaman şöyle hemen, hemen başa dönelim abi. Şimdi ilk önce biliyorsunuz Roblox'ta sesli konuşma muhabbeti vardı artık yeni eklenen. Trading Plaza'ya girdiğiniz zaman sorması mı lazımdı? Galiba girince soracak. Dur bakalım girelim ilk önce. Ve aha da girdik. Bu arada pet açmayı unutmayacağım. <laughs> Onu şimdi hatırladım bak. Bunu unutmayacağız abi. Hatta bin iki yüz tane mi açalım bilmem yani. Neyse dur. <laughs> Videonun sonunda ona karar veririz. Şimdi bak burası bayağı bir değişmiş gerçekten. Her yere gördüğünüz gibi bir sürü stand gelmiş. Buradan milletin istediği gibi şeyini alabiliyorsunuz. Mesela elli milyon Hemen şey verdim ve tık diye envanterime geldi. Ondan sonra burada bak üç yüz K'lık mesela şeyler var abi. Hardcore petleri var. Yani yüz para mesela ah direkt aldım gördüğünüz gibi. Yine siz de bunları kendiniz satabiliyorsunuz. Mesela bunu ben hemen kendime alayım. Ondan sonra buraya bir tane pet eklememi istemişler. Ee, ekleyelim abi. yüz doksan trilyonluk bir pet ekledim. Ve bir elmasa sattım mesela. Bakın gördüğünüz gibi buradan tık diye alabiliyorsun artık. Bambaşka birisi gelsin alsın mesela. Arkadaşlar alsanıza. Arkadaşlar bir, bir, bir paracık be. Bir paracık be. <laughs> Ana heh tamam aldı. Mesela gördüğünüz gibi Aras helikopter kedini benden bir elmas karşılığında almış gözüküyor. Böyle böyle buradan elmas karşılığında daha rahat bir şekilde pet satabiliyorsunuz artık. Biliyorsunuz eskiden böyle bağıra çağıra burada konuşa konuşa yazışmanız lazımdı normalde ama artık bu muhabbet kalktı. Ondan sonra abi bir tane heh bak burası aynen. Burası tam olarak nasıl oluyor ben bilmiyorum gerçekten. Bu ne? He, burayı elmas karşılığında veya Robux karşılığında alabiliyormuşuz. Veya ne bileyim işte bak gördüğünüz gibi aa, bunlar satılıyor mu yoksa şey mi? Ben onu anlamadım ama. Sanırsam bunlar satılıyor abi. Mesela bu kaç elmasmış? Yok bu on milyar elmas. Bu çok pahalı. <laughs> Hadi şu yüz Robux'u alalım ya. yüz Robux'tan bir şey olmaz. Ana alamıyorum. Almama izin vermiyor. <laughs> Mesela alan birileri var mı abi? Bak bu adam almış ama şöyle almış. Bu garip bir anlaşma almıştı. Bunu da birazdan zaten anlatacağım size. Böyle bir tane bedavadan şey alabiliyorsunuz siz de. Dur bakayım bir daha deneyeceğim. Niye alamadım ben az önce ya? Bak burada dört yüz Robux'luk falan da var da yani bunlar çok pahalı abi. Yok vallahi alamadım. Neyse. Ya zaten çok da bir şey değişmeyecek. Buradaki aldığımız şey bizim az önceki yerimize gidecek yani. Bu kadar basit. O zaman şöyle yapalım. Şimdi gidip abi bir tane dört yüz Robux'luk anime yumurtasından açalım. Ondan sonra size bedava bir tane stand nasıl alacağınızı göstereceğim. Tabii yanlış bilmiyorsam belki ben de yanlış biliyor olabilirim ama neyse dur bakayım. Şöyle anime eggini almaya çalıştım ama maalesef hala alamıyorum. Ufak bir sorun var. O zaman şöyle yapalım. İlk önce buradaki bedava standı nasıl alacağınızı göstereyim. Ondan sonra da e, Ege alalım diyeceğim ama burası niye bu kadar kalabalık oldu be? Vallahi hepsi, hepsi takipçi mi? Vay be. <laughs> O zaman şimdi abi buradaki bedava eşyayı nasıl alacağınızı hemen bir size göstereyim. Anladığım kadarıyla bu eşyayı almak istiyorsanız Please Donate adındaki oyuna girmeniz lazımmış. Ben de ilk kez sizinle birlikte deneyeceğim. O yüzden emin değilim ama dur bakalım. Şimdi abi buradan bir yerden alıyor olması lazım. Burada bu oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Buradan böyle e, Robux isteyebiliyorsunuz insanlardan. Atarsa da atıyorlar size. Ama şimdi Pet Simulator muhabbetini nasıl alacağımızı ben de bilmiyorum gerçekten. Deneyerek öğreneceğiz bakalım. Aha bak Pet Simulator X şeyini almışım gözüküyor buradan. Peki ben bunu nasıl koyacağım abi? <laughs> Bunu çok fazla bildiğim söylenemez açıkçası. Hemen böyle kendime bir yer alayım abi. Aa bak burayı alabiliyoruz. Tamam aldık burayı. Ondan sonra burayı editlemek istediğim zaman aha da buldum abi. Burada göz gibi Pet Simulator X'in standını bulabildim. Göz gibi artık burada kedili standımız var. Bunun aynısında bizim Pet Simulator X'e gelmesi gerekiyor. Onu da birazdan diyeceğim ama göz gibi böyle tatlış bir standımız var burada. Yani diğerlerinden biraz daha böyle tatlış gözükebilirsiniz bu sayede. Bu oyunda yine bayağı bir değişmiş ha. Valla. <laughs> Baksana her yerde garip garip bir sürü stand var. Herkes bu arada göz gibi Pet Simulator şeylerini almaya başlamışlar bile. Şimdi tekrardan bir Pet Simulator X'e gireceğim. Bakalım orada nasıl olacak anlamadım yani. Burada gelmiş ama oraya gel gelmemiş. <laughs> Hazır buradayken şu Robux yumurtayı da bir almayı deneyeceğim en azından. Bakalım oluyor muymuş? Yoksa hala bozuk mu bu? Yok abi vallahi bozuk. Ah be. Neyse. Sağlık olsun. Hemen şöyle girelim abi. Şimdi tekrardan geldim. Hemen bir burayı almak istiyorum. Aldıktan sonra düzenlemem lazım ama. Şimdi. Aha tamam burada bulduk.
Şimdi burada nerede abi? Aha da altta gördüğünüz gibi böyle bir eşyamız var. Bunun özelliği de şu. Eğer az önce gösterilen Please Donate adındaki oyuna girdiyseniz bu eşya direkt bedava olarak geliyor. Ama sanırsam önceden girmeniz lazım. Tam olarak orayı bilmiyorum ama bir deneyin abi. Bakın eğer geldiyse görmüş olursunuz zaten siz de. Burada bende şöyle güzel bir şey de varmış ama bu ne be? Tatlı duruyor bu. Kimse de var mı? E abi birinde daha varmış. <laughs> Sadece bende olsa daha güzeldi. Bu da bayağı hoş duruyormuş. Baksana bir sürü şey var abi. Güzel güzel. <laughs> Son bir kez daha şuradaki yumurtayı almaya çalışacağım ama galiba yine alamayacağız gibi duruyor. Yok abi alınmıyor maalesef. O zaman olmadı. Başka bir short videosunda size bunu alıp gösteririm. O zaman bugün bu kadar olsun. üç update'i toplam gelen her şeyi tek bir videoda anlatmaya çalıştım. Umarım kaçırdım veya anlatamadığım bir yer yoktur. O zaman bugün bu kadar olsun. Yani videoda nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Gerçekten kafam çok karıştı şu an. Her şeyi bir anda anlatınca. <laughs> O yüzden ne diyeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.